Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezonumuz geldi. Hemen Royal Pass'imizi alıp devam edelim. Ne geldi? As otoritesi okey. Şöyle Hig Victory. Royal Pass 21. Karanlık Saltanat seti vesaire vesaire. Silahlarımız Kar 98 güzelmiş. Evet. Pass'imizle bu ne? Yükseltilmiş istemiyoruz ya, normal. Tamam. Okey abicim. Okey okey, kapat. Şuradan kullanalım ya direkt biz. Nerede o? Bizim bir tane Royal Pass'imiz olması lazım aynen. Kullan dedik. Hepsini al. Tamam. Yükseltilmiş pes. Şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. Büyük soygun seti. Kızıl Gündem P92. Evet. Royal Pass'imizde neler var? Şöyle bir maske var. Onun haricinde o patlatan tank. Ne bu? Tanka şekil mi geldi? Gelmişse güzel. Okey. Şöyle bir kask var. Onun haricinde şöyle bir uçak, şöyle bir emojimiz var. Şu uçak sesi gitse çok iyi olurdu. Bir kapatalım mı? Bug'a girdi arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Bak gene geldi. Heh, gitti. Bir daha gelmeyeceğim ya oraya. Şöyle bir QBZ var. Çok fazla güzel bir şey yok gibi ya. Yine her zamanki gibi PUBG'nin yaptığı. Şöyle bir set var. Evet, mükemmel. Çok kötü. Yani tamamen destansiye kasanlar için faydalı olabilir diye düşünüyorum. Başka da bir artısı yok gibi ya. Baksanıza. Çok kötü. Ha, burada da böyle bir set varmış. Güneş soyu seti ve Kar 98 ha, buradan alıyormuşuz. Vay vay vay. Burada daha fazla öge vardı sanki. Kısılmış bir tık. Öyle hissediyorum. Şöyle ücretsiz ikinci hafta görevlerimizi de açtık arkadaşlar. Görevlerimizi artık bir hafta önden görebileceğiz. Güzel. Onun haricinde çekiliş var her zamanki gibi. Royal Pass takımı kurabiliyorsunuz. Bakalım. Adamlar kurmuş bile. Helal kardeşimize. İstek dedik. Buraya girdik. Biz de davet edelim hemen herkese. Okey abi, davet ediliyor. Hemen ödüllerimizi de alalım.
Royal Pass kartlarımızı aldık. Davet ediliyor zaten, okey. Evet, yeni Royal Pass sezonu böyle arkadaşlar. Al dedik. Güzel maceraya çıkalım sizin için de. Yapıştır oğlum. Yani klasik 6 puan. Okey. Evet, şimdi videomuza geçelim. Geliyorum kardeşim. Bana seslenmeden ama bir arkadaş bana seslen, cevap verecektim de vermedim ya. Küfür ediyorlar arkadaşlar. Başka bir şey değil. Efendim diyorsun. Efendini diyor. <laughs> Terbiyesizler yani anlayacağınız. O yüzden abi cevap bile vermedim. Kız Kulesi'ne davet edildik. Gidelim bakalım. İsim de değişik bir şey söyledi ama unuttum ya. Ha, bir kişi geliyor. Helal lan Yusuf, sözünü tuttu, geliyor adam. Abicik niye silah vermiyorsun ya? O da gitti, güzel. O niye ölmedi lan? Vektörün sesine bak. Burada bir kişi daha olması lazım. Tahminlerim beni yanıltmıyorsa bir vatandaş daha var. Aynen. Lan! Ay! Bot herhalde ya.
Arkadaşlar bu suyu gördünüz mü Allah için ya? Viktorları gördünüz mü ya? Allah belamı versin. Altıma ettim ya. Abicim siz manyak mısınız ya? Vallahi kalpten gittim ya. <laughs> Şokundayım şu an olayın ya. Ya ben burayı hemen salmayayım.
I got supplies.
Çevirelim. Süpersin sen ya. Bir tane daha verirsen. Oo, tamam tamam. Eyvallah eyvallah.
I'm summoning a vehicle.
Aracımızı da çağırdık. Tamam. Aynen. Oo, çıkıyormuş lan harbi. Abicim beni bir görmeyin be. Kurban olayım ya. Bak hareket deneyeceğim diyorum ama ya. Ya loot'u teslim ediş şeklime bakar mısın ya? Abi ya Allah kahretmesin ya. Ha ben ne yaptım arkadaşlar? Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya? Bot mu bu? Bu saatte bot mu kaldı be? Allah Allah. İçeride adam mı var acaba? O yüzden mi geldi? Ya ben biraz önce ne yaptım ya? Ya bir çatıya çıkmak istedim ya. Bebek gibi silahlarım var, bir oynamak istedim ya. O kadar ya. Çok bir şey istemiyorum ki abi ya. Fırlatma topuyla kendimi bir yere fırlatmaya çalışacağım ya.
Bu kim? Abi bot kalmaması lazım bu saate ya. İmkansız yani bu arada. Kaçtır bot vuruyorum ha. Fark ettiniz mi? Tuhaf. Arkadaşlar şu botu bir gözlemleyek dedim de yok abi ya. Adamlar geliyor ya bu arada. Net. Lan sıkarım verdin gerçekten ya. Allah'ın belası. Al işte. Ne oluyor oyunuma? Ya direnme işte. O düştü güzel. Onun da lastiği gitti. Yani bakıyorum da arkadaşın hiç umurunda değil be kardeşim. Ben ne yapayım yani? Ya bu adam oralarda kalmış olabilir mi arkadaşlar? Ben araç lastiğini aldım diye gördüm ya. Kalmamış mı? Oo. Ha adam burada, okey.
Hadi lan. Yallah evine. Oo. Acaba. Acaba 1 vs 3 mü? Araç patlamasına nasıl bunun canı gitmedi ya bu arada? Gördüm seni, gördüm. Adam değil miydi lan o? Bak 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 bak, arkaya kaçıyor. Seni bir aradan çıkaralım mı? Canım dolu değil, sıkıntı. Şu askeri sargıyı hemen kullanalım, işe yarasın abi. Heh. Bak seni oraya geçirmem. Onu geç. Geçer misin lan? Bu arada geçer. Vay. Ama geçme işte. Gel çarpışıyoruz. Bak 15 kile varacağım kardeşim. Yani illa geçeceksin ha. Oo, onu yemeyecektik. Bunu yemeyecektik ama Barancım eline sağlık, güzel oynadı kardeşim. Bak sen Baran'a ya. Bir tane daha vurdu. Helal. Evet arkadaşlar, sonunda saçma sapan da olsa bir win aldık ya. Vallahi zorlasa da oldu.
Hasarıma bakalım. Çok yüksek değildir. Evet, 15 kill 1971 hasar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala da bir like atıp abone olalım lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.